Sevgili izleyenler, İstanbul'da Dilara Gül'ü hayattan koparan scooter faciasının hemen ardından bir scooter kazası haberi de Adana'dan işte geldi. 23 yaşındaki hemşire kardeşimiz Hatice scooterla evine doğru giderken hızla gelen bir sürücü ona çarptı ve kaçtı. Yere savrulan genç hemşirenin vücudunda kırılmadık kemik kalmadı ve babası isyan ediyor.
Takriben 100-110 civarında bir hızla gelen bir trafik canavarı geliyor, kızımı burada havada uçuruyor.
Önündeki aracı solladı, gaza bastı, skuter üzerindeki genç hemşireye böyle çarptı. Ağır yaralanan ve vücudunda çok sayıda kırık olan Hatice Şener yaşam mücadelesi veriyor.
Benim kızım da şu an ölmüş olabilirdi.
Dansçı Dilara Gül'ün hayatını kaybettiği skuter kazasının benzeri Adana'da yaşandı.
O İstanbul'daki olan kazaya ayrıca benim ciğerim parçalandı.
23 yaşındaki hemşire Hatice hastaneden çıkmış skuterla evine dönüyordu.
Her gün ellerim mor geliyordu. Bugün de bir insana hayata döndürdüm diye sevinerek geliyordu.
Genç hemşire yolun sağından kontrollü bir şekilde ilerliyordu. Evlerinin bulunduğu sokağa yaklaştığında sola dönmek için önce arkasına bakıp yolu kontrol etti.
Yolun sağından düzgün bir şekilde geliyor. Hiçbir hatası yok. Sola, arka tarafına bakıyor.
Hatice skuterın yönünü sola çevirdiği sırada önündeki otomobili sollayan bir sürücü gaza bastı. Hızı olması gerekenin çok üstündeydi.
Azami süratin 30 kilometre olduğu bir yolda takriben 100-110 civarında bir hızla gelen bir trafik canavarı geliyor, kızımı burada havada uçuruyor.
Çarpmanın şiddetiyle Hatice bir yana, skuterı bir yana savruldu. Trafik teröristi aynı hızla kaçarken Hatice'nin yardımına çevredekiler koştu.
Bu insanlara frene basmayı öğretmek lazım. Gaza basmak marifet değil.
Çağrılan ambulansla hastaneye kaldırılan genç hemşire hayati tehlikeyi atlattı ama vücudunun birçok yerinde kırıklar oluştu.
Şu an kızım yarı yatalak durumda.
Omaganda'nın ehliyetinin olmadığı iddia edildi. Üstelik dönüp olay yerine geri geldiğinde polisleri şaşırtmak için sürücü koltuğuna ehliyeti olan bir tanıdığını geçirmişti.
Olay yerine iki kişi geliyorlar. Direksiyona ehliyetli kendine benzer birisini oturtuyor. Taksiciler ayağa kalkıyor. Hayır o değil, onun yanındaki vurdu diyorlar. Trafik ehliyetini istiyor. Ehliyetim yok diyor.
Emniyette ifade veren sürücü işlemlerin ardından serbest bırakıldı. Baba Mehmet Akif Şener sürücünün hak ettiği cezayı almasını istedi.